Merhaba arkadaşlar, yatırımlarınıza ışık tutacak Kripto Haber kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, kripto para piyasasında dün itibariyle kırk yedi bin sekiz yüz dolar civarındaki direnç noktası aşılmış oldu. Ve bunun ardından fiyat hareketlerine baktığımız takdirde Bitcoin fiyatı halen pozitif yönde durmakta. Özellikle destek noktasına çevirdiği kırk yedi bin sekiz yüz dolar civarındaki noktayı koruduğu sürece ilerleyen süreçlerde daha pozitif yönde ilerleyebilir. Baktığımızda piyasa için tek negatif olan etken Bitcoin dominasyonu oldu. Bitcoin dominasyonu yükselişine devam ederken altcoin'ler de bunun ardında ezilmeye devam ediyor. An itibariyle Bitcoin dominasyonu yaklaşık elli dört seviyesindeki direnç noktasında yer almakta. Orayı kazanır ve orayı destek noktası haline çevirirse ilerleyen süreçlerde altcoin fiyatları daha çok ezilme yaşayabilir. Fakat oradan bir red görürse altcoin fiyatlarında da canlanmalar yaşanabilir. Bundan dolayı ilerleyen süreçlerde dikkat edilmesi gereken önemli bir nokta. Aynı zamanda Bitcoin'de direnç noktası ise yaklaşık elli iki bin dolar civarında yer almakta. Bundan dolayı bu seviyelere dikkat etmek fayda sağlayabilir. Yatırımlarınızla ilgili gelişmelerden haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Herkese bol kazançlar, mutlu ve huzurlu günler dilerim.